Arkadaşlar merhaba, Kymco Fan Kulübü'nden ben Emre K. Evet, son gelişmelerle karşınızdayım. Videonun başlığından da anlaşılacağı üzere bugün enteresan bir konu var. Böyle bir söylenti var. Bu söylentiden dolayı hemen video çekme ihtiyacı hissettim. Aslında bu söylenti yaklaşık bir aydır var. Ama bu söylentinin kaynağını da biliyoruz ve bu konuda da önlem alması için yetkililere de bilgi verdik. Fakat, fakat ama bu detaylara gelmeden önce ne yapıyoruz? Hemen kanalımıza abone oluyoruz. Soru işaretleriniz varsa da yorumlara yazıyorsunuz. Hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar evet, son günlerde gruplarda, hatta başka marka gruplarında da söylenen bir söylenti var. Doğan Trend Kymco'yu bırakıyor mu? Doğan Trend Kymco'yu bıraktı mı şeklinde. Özellikle bize, Kymco Fan Kulübü'ne ve bana aşırı miktarda artık soru geldiği için böyle bir video çekmeyi ve artık daha fazla dikkate alınması gerektiği hakkında bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Çünkü biliyorsunuz bir imaj düzeltmeye çalışıyoruz fakat ne yazık ki yanlış anlaşılmalardan dolayı bu yapılan bütün çalışmalar boşa gidebiliyor. Bu nedenle şimdi yaklaşık bir aydır söylenen dedikodu ya da söylenti ne? Doğan Trend Kymco'yu bırakıyor mu? Bu. Ve bana gelen soru. Abi biz aradık, Doğan Trend Kymco'yu bırakmış. Arkadaşlar işin aslı öyle değil. Doğan Trend'in koşu yolunda bulunan merkez servisi ya da merkezi diyelim. Orada bulunan servis Kymco servisliğini, Kymco ve Suzuki servisliğini bırakıyor. Böyle bir karar aldılar. Bırakıyor derken servisi kapatıyorlar. Ama İtalyan grubu orada devam edecek. Mevzu bu. Ama siz call center'ı arayıp ben e, bakıma geleceğim, e, ne zaman gelmeliyim diyerekten randevu almak istediğiniz vakit telefonun karşı tarafında bulunan sevgili çalışanımız diyorum artık. E, biz Kymco'yu bıraktık, artık Kymco'ya bakmıyoruz. Doğan Trend Kymco'ya bakmıyor şeklinde cevap verdiği için herkes de sanmış ki Doğan Trend Kymco'ya bakmıyor. E böyle olunca ne oluyor? Haydi bakalım buyurun buradan yak. Aman sabahlar olmasın. Ülkede birinin adı çıktı mı daha inmiyor. Haliyle ne oldu? Tabii bu olay büyüdü, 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 büyüdü. Ve başka marka gruplarında da bu konu konuşulmaya başlandı. Tabii biz ne yaptık? Yetkililere dedik. Lütfen dedik bu konuyu bir dikkate alın ve oradaki telefondaki bu arkadaşa lütfen uyarın ya da bir önemini anlatın ya da doğru bilgi vermesi yönelik çalışmalar yapın. Ben bunu yaptığımda yaklaşık bir yirmi beş gün önceydi. Şu anda e, bu konu böyle devam ediyor ve herhangi bir değişiklik olmadı anladığım kadarıyla.
Çünkü özellikle dün bu konuyla ilgili çok fazla mesaj geldi ve artık bu videoda çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, burası evet Türkiye, her an her şey olabilir ama şu anda herhangi bir Doğan Trend'in KYMCO'yu bırakmasıyla ilgili bir durum söz konusu değil. Lütfen bu yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Buradan yetkililere de sesleniyorum. Sevgili Kymco Türkiye, bu konuya birazcık parmak basın. Burada tamamen yanlış anlaşılma var. Şimdilik herhangi bir Doğan Trend'in KYMCO'yu bırakması gibi bir durum söz konusu değil. Zaten önümüzdeki günlerde resmi olarak İzmir'deki fabrika açılıyor. Depoyu da zaten gösterdik. Bu kadar yatırım yapılan bir yerde markayı daha alalı da beş sene oldu. Hemen bırakılacak değil. Bunlar ciddi yatırımlar. Bu paraları çıkarmak için muhakkak yatırımlara devam edecektir. Ee, Kymco Fan Kulübü'nden ben gerekli açıklamayı yapayım. Ve hemen ekliyorum. Kymco Fan Kulübü Facebook grubumuz, Instagram hesabımız haricinde X X X Club, X bilmem ne Club, Exciting Club, şu Club, Blue Club öyle bir şeyimiz yok. Sadece Kymco Fan Kulübüyüz arkadaşlar. Ortalığı velveleye veren arkadaşları da dikkate almayın. Doğru bilgiler için Kymco Fan Kulübü'nü bekliyoruz. Bu sezon özellikle güzel çalışmalar yapıyoruz. Yapacağız da. Evet, şimdilik bu kadar. Evet, sizin de düşünceleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bu videoyu da lütfen paylaşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.